Tamam Efe'cim. Başla. Yarıya kadar döküyorsun onu. Tamam mı? Yere yeter. Tamam. Toprağı şöyle şey yap. Oturttur onu. Hı. Tamam. Tohumu dökmüyorsun yere. Tamam mı? Bak tohumu dökeceksin. Çok ince işler yapıyorsun sen burada şu anda. Tamam mı? Evet.
Peçeteyle mi?
Hayır hayır dök. Tek tanesini bile yere dökmüyorsun.
Sen yap.
Senin yapman lazım oğlum.
Ha gitti.
Dök dök. Dök. Bir şey olmaz oğlum, dök. Domates onlar. İçine içine içine.
Tamam oldu.
Hadi bak çekirdeklerin hepsini atacaksın içine.
Ben titizim biraz.
Oo, böyle titizlik olmaz oğlum.
Hiçbir şey elleyemem. Şuna.
Ama olmaz senin, bak ben seni videoya çekerim. Öğretmen görecek bunu. Hiçbir şey elleyemem yok. Bunu nasıl yiyoruz? Aynı o şekilde ekeceğiz. Tamam mı? Güzelce güzelce, tiksinmek yok.
İyi.
O nimet oğlum, onlar olmasa biz ne yaparız?
Ay, elim çok kötü koktu.
Bak ama Efe bak. Dök dök dök.
Bunda bitti.
Değil mi?
Hı hı. Biraz daha mı toprak koyacağız?
Şimdi üstüne. Bak burada 3-4 tane tohum var. Bunların her biri nimet.
Oh ne güzel kokuyor.
Bir dakika. Ne?
Toprak koklasana.
Çok güzel. Dur oğlum. Şimdi Efe.
Toprak lazım olur.
Toprağa döküyorsun.
Hepsini dibine kadar.
Dök. Dök dök.
Tamam.
Ne güzel oldu.
Şimdi şunların hepsini çöpe atıyoruz.
Sen onu çöpe at bak, orada çöp var, şunu da at. Bak orada var. Ana bak orada, oraya da çiçek ekmişler. Yine Efe dedi.
Ama onu sen güzelce bir yere koyuyorsun. Biz bir yere gidip geleceğiz. Tamam mı? Videoyu sonlandırıyorum. Bana bak.
Sonlandır.